Çok güzel bir win ya. Yalnız o smoke'ları alsam iyi olacak sanki. Bir de bu ne yapıyor bu şu adam? Bu adam değil mi? Yakala kardeşim. İçeri girme ihtimali olan bir bomba. Ah. Direkten döndü. Bir tane daha göndereceğim. Bu sefer girdi. Yes! <laughs> Çok güzel bir win ya. Çok güzel bir win.
Altıda kaldım ya. Let's go! Hadi bakayım, hayırdır ya? Hayırdır oğlum? Şşş.
Ne oldu kanka Rıdo? Polat mı geliyor? Nerede? Aynen şurada değil mi?
Yok yok. <laughs>
Kanka bot var önümde.
Aynen.
Polat Polat. Aynen Polat var.
Onur abi bir tane çok uzaktan Polat geçiyor. Zoom'un varsa vurursun.
Kanka yüz altmış metre şunu vurur musun ya?
Sadece şu yayından vuruşumu izlesenize. Rıdo acil. Sedat açsana yayını izleyin. Kanka izle. Botu boş ver, şu vuruşu izleyin.
Hemen.
Araba geldi. Karşıda. Git basıyorum. bir, iki, üç, dört, dört kişi geldi arabadan.
Sargı basıyorum.
Tamam basın abi sargıyı falan. Bir knock. Burası dolu. Burası iki kişi var burada.
Arkada
Mermi sıfır. Oha anasını satayım. Hepsi bitmiş mi?
Aman Allah'ım. Atla atla. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım.
Bir tane daha vurdum.
Nasıl öyle? Dur ben de bitireyim.
Aa, lan Ali nereye düştün? Ödümü kopardın moruk.
Katla abi.
Düşman görüldü, düşman görüldü. Tarlanın ortasında da var. Tarlanın ortasında. Sağda biri geldi motorla.
Aha motor.
Eyvah, mermi bitti. Hadi İbo. <laughs>